Selam.
Selçuk. Bak ben sorun istemiyorum kardeşim.
Artık selam veremeyecek hale mi geldik?
Ne istiyorsun? Söyle.
O gün bana verdiğin tepki öyle sahte bir aşığın tepkisi değildi.
Değildi.
Ha, bu arada yani çok da umurumda olan bir şey değil artık.
Bak Selçuk. Sorun çıksın istemiyorum diyorum sana.
Evet.
Değil mi?
Evet. Artık ben de sorun istemiyorum. Dün gece sizi izledim. Ve anladım ki siz o şarkıyı söylerken bu öyle sahte bir ilişki değil, yalan bir ilişki değil. O da seni seviyor gerçekten. Sırrınız sırrımdır. Çok mutlu olun birader.
Selçuk. Eyvallah biraderim.
Eyvallah. Ben buralardayım. Görüşürüz yine.
Çok sağ ol.
Biriyle mi konuşuyordun sen?
Yok anneciğim hadi geç kalıyoruz. Gidelim.
Ee, haberler sende.
Planım tıkır tıkır işliyor. Bugün Şerife'yle iyice ahbap olduk.
Ay zaten sen istedikten sonra yapamayacağın hiçbir şey yok Suzancığım.
Tabii ayol. Bir tek isteyip de yapamadığım o gün o filmde başrolü kaçırmak oldu. Ama e, iyi oldu canım. Neyse işte e, bugünkü Suzan da o gün doğdu. Neyse biz işimize bakalım. Şimdi artık planın ikinci safhasına geçebilirim.
Bana da söyleyecek misin?
Şerife'ye Tolga ile Asya'nın oyununu açıklayacağım. Ama tabii böyle çok masum bir şekilde.
Sakın.
Ya, neden? Ya Kadir'le Şerife'nin bu oyunu öğrendiklerini düşünsene. Kaleyi içten yıkarız. Tuzla buz olur.
Evet ama bununla birlikte dizi de tuzla buz olur. Ya sen diziyi hiç düşünmüyor musun?
Ya aile içinde kalmasını sağlarım.
A- ama ya kontrol edemezsek ya işler çığırından çıkarsa yani dizi için felaket olur bu.
Peki ben Tolga'yı nasıl kurtaracağım Selin? Ha gitti oğlum gitti, kaybettim ben onu. Yahu dişimle, tırnağımla küçücük böyle sarışın tombik bir bebekten koca bir star yarattım ben. O ne yaptı? Gitti iç güveysi oldu.
Haklısın. Haklısın ama bence başka bir yöntem düşünmeliyiz.
Bak sen şimdilik içeride kalmaya devam et. Bu mutlaka işimize yarayacaktır. Ama bu olayı açıklama fikrinden lütfen vazgeç. Çünkü bu diziye eğer bir şey olursa bundan en çok Tolga, sonra ben ve babam etkileneceğiz.
Ya aslında doğru diyorsun. Doğru diyorsun da. Neyse iyi ki konuştuk bunu seninle. Yani böyle bazen bir hızlandırıp bitirmek istiyorum, dayanamıyorum. Peki, şimdilik durduruyorum.
Oğlum siz madem ayrılacaksınız sen niye takıyorsun bu herif bu kadar kafana ya?
Kardeşim ayrılacağız da ben Asya'yı seviyorum. Değil mi? Hani böyle bir gerçek var. Böyle tipleri de yanında istemiyorum açıkçası.
Şimdi haklısın yani. Benim de sevgilim olsa böyle yanımda Semih gibi tipler dolansın istemem pek.
Sen ne yapıyorsun ya? Böyle gizli gizli adama mı bakıyorsun oradan?
Ya kardeşim merak ettim baktım. Konumuz bu değil ya. Bizi planı uygulamamız lazım ya. Sen niye fotoğrafları yollamıyorsun ki? Bak yollayamayacaksan bana gönder, ben yollayayım kardeşim.
Ya ben niye fotoğrafları yollayamayacağım kardeşim? Yollarım ben fotoğrafları. Bir- Doğru zaman çok önemli bu tip konularda. Zamanı bekliyorum ben.
Ben de böyle düşünüyorum. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi. Bak geç kalıyorsun.
Tamam şimdi Asya arıyor. Açmam lazım, önemli olabilir.
Ah Tolgacığım ah. Bu aşk seni bitirecek ama bakalım ne zaman.
<clears throat> Alo.
E, ne haber Tolga?
İyidir Asya, senden ne haber? Ne yaptınız? Konuştunuz mu Semih'le?
E, evet konuştuk konuştuk. E, şey, raple ilgileniyormuş uzun süredir. Şimdi de ilk albümü çıkacakmış. Öyle amatör bir klip çekecekmiş. Bütçesiz.
Ya zaten klip bütçesiz olur Asya'cığım. Ben hiç bütçeli klip duymadım yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Yani ben de şimdi e, biraz şeyim ya.
Ünlüsün diye canım. Ünlüsün diyedir. Ben her şeyin farkındayım, merak etme. Sen şimdi bu aralar çok popülersin. Klibe de katkın olsun istiyor. Senden güzellik yapmanı istiyor. E şimdi sen ne yapacaksın? Mecbur kabul edeceksin. Yardımcı olmak istiyorsun. Çünkü eski arkadaşın. Yardımcı olmazsan havaya girdin sanacak. Öyle de gözükmek istemiyorsun. Değil mi? Ben her şeyin farkındayım Asya. Doğru mu?
Evet Tolga Bey, doğru bildiniz. Aynen böyle oldu.
Tamam o zaman Asya Hanım. Eski lise arkadaşın üç günlüğüne ünlü yapacak klip hayırlı olsun şimdiden.
Ee, şey sağ ol Tolga da ben sadece bunu söylemek için aramadım seni. Bir de sorum var.
Ne oldu? Beni de mi istiyor çocuk? Ya tamam oynarım. Ben oynarım. Benim için problem yok. Ama...
Yok yani e, yok ben başka bir şey soracaktım ama cevabımı aldım sanırım.
Yok sen ne soracaktın sor.
Sen beni kıskanıyor musun diyecektim.
<laughs> Yani. Asya ya, ya gerçekten alemsin ya. Ya ben yani kıskanmıyorum. Tabii ki kıskanmak falan olmaz bende. Ya bu arada kıskansam da söylerim. Sonuçta ben e, bir erkek için söylemesi en zor. O şeyi senin gözlerinin içine bakarak Tolga Tuna olarak söyledim yani, kıskansam onu da söylerim.
Peki tamam. Yani ayrılacağız biliyorum ama e, yine de senin için rahat olsun tamam mı? Yani Selami çok eski bir hikaye. Çocuktuk o zamanlar, yaşandı bitti, ben ona karşı bir şey hissetmiyorum. Sadece eski bir arkadaşıma yardım ediyorum o kadar.
Hiç benim e, aklıma bile gelmedi öyle bir şey yani. Ne zaman çekiyorsunuz bu arada?
Yarın.
Yarın. Çok güzel. İyi o zaman ben yarın bir güzel böyle tatlı bir set ziyareti yapayım. Enerjileri yükselteyim şöyle biraz.
Çok incesin Tolga.
O zaman yarın görüşürüz.
Ee, Tolga, as- asıl bir mesele daha var. Biz fotoğrafları ne zaman yayınlayacağız?
Ben de şimdi biliyor musun bak. Şimdi onlara bakıyordum. Seni arayacaktım işte hani bir an önce atalım gibisinden hani sana şey yapmak için. Ama ama e,
Ama?
ama şimdi sen klipte oynayacaksın ya çocuğun. Ona da şey olmasın, ayıp olmasın çocuğa şimdi bu. Çünkü fotoğraflar çıkarsa bayağı gündemi değiştirecek.
Ha, e- evet. Evet yani doğru söylüyorsun. Bence de şimdi olmaz.
Doğru olmaz. Ee, çocuğun klibi ölü doğar Asya'cığım. Anladın mı hani? Ben ne diyorum bak zaten hep diyorum arkadaşlık önemli.
E, evet doğru diyorsun, doğru.
O zaman klipten sonra şey yaparız, bakarız tekrar o fotoğraf işine.
Tamam.
Tamamdır. İyi geceler.
Sana da.
Öpüyorum.